Bu anlatı, Mekke'de uzun yıllar boyunca Kabe ve çevresinde görev yapmış bazı kişilerin emekliliklerinden sonra yalnızca güvendikleri insanlara anlattıkları ve zamanla kulaktan kulağa yayılan dikkat çekici bir olaya dayanmaktadır. Anlatanlar, yaşananların hiçbir zaman resmi kayıtlara açık biçimde girmediğini, ancak olaya şahit olanların hayatlarında derin izler bıraktığını özellikle vurgular. Rivayete göre bu hadise, Beytullah'ın temel çevresinde yürütülen son derece sınırlı ve hassas bir yapı güvenliği incelemesi sırasında meydana gelmiştir. Yapılan çalışma herhangi bir kazı ya da geniş kapsamlı bir müdahale değildir. Yalnızca zemin sağlamlığını kontrol etmeye yönelik büyük bir gizlilik ve saygı içinde yürütülen teknik bir süreçtir. Bu tür çalışmalar Kabe'deki ibadet düzenini bozmamak için çoğunlukla gecenin ilerleyen saatlerinde yapılır. O gece de durum farklı değildir. Tavaf alanı tamamen boşaltılmaz. İbadet sessizce devam ederken belirli bir bölgede son derece dikkatli ölçümler gerçekleştirilir. Görevli ekip mühendislerden, zemin uzmanlarından ve dini merciler tarafından özel olarak yetkilendirilmiş birkaç kişiden oluşmaktadır. Rivayetlere göre herkesin üzerinde derin bir sorumluluk duygusu vardır. Çünkü burada yapılacak en küçük hata yalnızca teknik bir sorun değil, aynı zamanda manevi bir vebal olarak görülmektedir. Anlatılanlara göre ölçümler sırasında daha önceki raporlarda yer almayan farklı bir zemin tabakasına rastlanır. İlk anda bunun doğal bir kaya farklılığı olduğu düşünülür. Ancak yüzey biraz daha netleştiğinde taşın rengi dikkat çekmeye başlar. Bu taş çevredeki kayalardan belirgin biçimde ayrılmaktadır. Ne tamamen yeşildir ne de bilinen herhangi bir doğal taş rengine tam olarak benzer. Işığa göre ton değiştirdiği, bakıldıkça derinlik hissi verdiği söylenir. Bu durum ekipte kısa süreli bir tereddüt oluşturur. O anı yaşayanların anlatımına göre ortamda alışılmadık bir sessizlik oluşur. Kimse hemen konuşmaz. Bazı görevlilerin kalbi hızla çarpar, bazılarının elleri titrer. İçlerinden birinin istemsiz bir refleksle Allah Ekber dediği ve bu sözün ardından birkaç kişinin gözyaşlarını tutamadığı rivayet edilir. Bu tepkinin nedeni görülen şeyin maddi niteliğinden çok Kâbe'nin altında karşılaşılan bu olağan dışı durumun insanın kalbinde uyandırdığı derin huşu ve hesap hissidir. Çalışmalar derhal durdurulur. O geceye ait herhangi bir görüntü alınmaz. Yetkili mercilere haber verilir ve olayla ilgili son derece katı bir gizlilik kararı alınır. Rivayetlere göre orada bulunan herkese bu konunun dışarıya aktarılmaması gerektiği açık bir dille ifade edilir. Bu noktadan sonra anlatı zamanla farklı rivayetlerle genişler. Kimilerine göre bu taş geçmiş ümmetlerden kalmış bir emanet olabilir. Kimilerine göre ise tamamen ilahi bir ikazdır. Ancak olayı bizzat yaşadığını söyleyenlerin ortak noktası kesin bir hüküm vermekten özellikle kaçınmalarıdır. İslam inancında gayb bilgisi yalnızca Allah'a aittir. Bu nedenle bu tür olayların kesin alametler olarak sunulması doğru bulunmaz. Buna rağmen anlatıyı dinleyenlerin çoğu bu hadisenin insanı derin bir tefekküre sevk ettiğini ifade eder. Çünkü Kabe, Müslümanlar için yalnızca bir yapı değil, tevhidin, kulluğun ve Allah'a verilen sözün sembolüdür.
Onunla ilgili anlatılan her olay ister gerçek ister rivayet olsun kalpte güçlü bir yankı uyandırır. Bu olaydan sonra orada bulunan bazı kişilerin hayatlarında belirgin değişimler yaşandığı söylenir. Daha önce ibadetlerinde ihmalkar olanların namaza daha sıkı sarıldığı, dünya meşgalesinin gözlerinde küçüldüğü anlatılır. Kimilerinin biz o gece bir taş görmedik, kendi kalbimizin karanlığını gördük dediği aktarılır. Bu söz zamanla bu anlatının en çok hatırlanan cümlelerinden biri haline gelir. Zaman geçtikçe bu hadise ahir zaman, büyük fitneler ve Mehdi'nin zuhuru ile ilişkilendirilmeye başlanır. Ancak ilim ehli olanlar bu tür yorumlarda temkinli olunması gerektiğini vurgular. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de kıyametin vaktinin yalnızca Allah tarafından bilindiği açıkça ifade edilir. Buna rağmen Kur'an'da insanların uyarılarla kendilerine gelmelerinin bir rahmet olduğu da bildirilir. Bu anlatı da böyle bir uyarı olarak değerlendirilir. Yaşlı bir görevlinin şu sözleri anlatının ruhunu özetler niteliktedir. Biz orada bir taş gördük belki ama asıl gördüğümüz, unuttuğumuz ahiret. Bu söz, olayın korku değil, ibret ve muhasebe doğurduğunu gösterir. Çünkü İslam'da asıl olan bilinmeyeni kurcalamak değil, bilinen hakikatlere göre yaşamaktır. Bu hadisenin duyulmaya başlanmasından sonra anlatıyı dinleyenlerin zihinlerinde en çok beliren soru şuydu: Eğer böyle bir olay gerçekten yaşandıysa neden açıkça anlatılmadı ve neden resmi bir açıklama yapılmadı? Rivayeti aktaranlar bu soruya tek bir cevap vermez. Kimileri bunun fitneye kapı aralamamak için olduğunu söyler. Çünkü Kabe ile ilgili her olağan dışı anlatı kolaylıkla yanlış yorumlara, aşırı beklentilere ve dini hassasiyetleri zedeleyebilecek spekülasyonlara dönüşebilir. Kimileri ise bu tür olayların zamanından önce konuşulmasının insanları korkuya sürükleyebileceğini ifade eder. İslam tarihinde kutsal mekanlarla ilgili yaşanan bazı olayların uzun süre gizli tutulduğu bilinir. Bunun sebebi olayın kendisinden çok insanların ona yükleyeceği anlamdır. Kabe, Müslümanlar için yalnızca bir bina değildir, yönelilen kıbledir, edilen duaların merkezi ve tevhidin sembolüdür. Bu yüzden onunla ilgili her anlatı kalplerde büyük dalgalanmalara sebep olur. Rivayete göre Yeşil Taş hadisesi de tam olarak bu nedenle sessizlikle karşılanmıştır. Anlatının zamanla ahir zaman rivayetleriyle ilişkilendirilmesi kaçınılmaz olur. Çünkü İslam geleneğinde ahir zamana yaklaşıldığında insanların kalplerinin katılaşacağı, fitnelerin artacağı ve bazı sıra dışı olayların yaşanacağına dair rivayetler vardır. Ancak bu rivayetlerin çoğu kesin tarihlerden ve net işaretlerden özellikle kaçınır. Bu da müminin dikkatini olaylara değil, kendi imanına yöneltmesini amaçlar. Yeşil Taş hadisesini anlatanlar da bu olayın bir tarih ya da kesin bir alamet olarak değil, bir ikaz olarak görülmesi gerektiğini vurgular. Bazı anlatıcılara göre bu olaydan sonra Kabe çevresinde görev yapan birkaç kişinin rüyalarında benzer temalar görmeye başladığı söylenir. Bu rüyalar açık ve net sahnelerden çok insanı düşünmeye sevk eden sembollerle doludur. Karanlık bir zemin, uzaklardan gelen bir çağrı, sessizce akan zaman gibi imgelerden bahsedilir. Ancak bu rüyalar hiçbir zaman kesin bir mesaj olarak sunulmaz. Çünkü İslam'da rüyalar kişisel tecrübeler olarak değerlendirilir ve başkaları için bağlayıcı kabul edilmez. Olayın Mehdi'nin zuhuru ile ilişkilendirilmesi ise daha çok halk arasında yapılan yorumlara dayanır. Mehdi inancı İslam dünyasında farklı yorumlara sahip olmakla birlikte ortak nokta şudur: O geldiğinde büyük bir adaletsizlik ortamı hakim olacak ve insanlar derin bir arayış içinde bulunacaktır. Bu nedenle Kâbe merkezli anlatılan her sıra dışı olay bazı kişiler tarafından bu büyük beklentiyle ilişkilendirilir. Ancak ilim ehli olanlar bu tür yorumların kesinlik taşımadığını ve müminin asıl sorumluluğunun kendi amelini düzeltmek olduğunu hatırlatır. Yeşil taşın rengi üzerine yapılan yorumlar da dikkat çekicidir. İslam kültüründe yeşil renk çoğu zaman rahmet, diriliş ve cennetle ilişkilendirilir. Kur'an'da cennet ehlinin yeşil ipeklerle tasvir edilmesi bu rengin manevi anlamını güçlendirir. Bu nedenle bazı anlatıcılar görüldüğü söylenen taşın renginin tesadüf olmadığını düşünür. Ancak yine de bu düşünce kesin bir hüküm olarak değil, kişisel bir tefekkür olarak ifade edilir. O gece orada bulunanlardan birinin yıllar sonra yaptığı şu yorum anlatının önemli bir parçası haline gelir. Biz o an taşın ne olduğundan çok neden bu kadar etkilendiğimizi düşündük. Çünkü kalbimize bir korku değil, bir uyanış indi. Bu söz olayın merkezine korku yerine sorumluluk duygusunu koyar. Anlatılanlara göre bu hadiseden sonra bazı görevliler hayatlarını köklü biçimde gözden geçirmiştir. Dünya hırsı, makam ve kazanç kaygısı onların gözünde anlamını yitirmiştir.